Kobani gösterileri sırasında olay çıktı. Polis copla müdahale etti. Kadın belediye başkanı aldığı bir darbeyle bayıldı. Beyin kanaması şüphesiyle hastaneye kaldırıldı.
İşte bu darbe. Kadın belediye başkanı şaşıracak zaman bile bulamadı. Olduğu yere yığıldı. Müdahale ise sürdü. Adres Van'ın Muradiye ilçesi. Muradiye Belediyesi önünde Kobani için gösteri düzenlendi. Halaylar çekildi. Polis açılan pankartları kaldırın uyarısı yaptı.
Abdullah Öcalan ve diğer komiserleri indirmediği takdirde zor kullanarak müdahalede bulunacağız.
Uyarıya aldıran olmadı. Muradiye'nin kadın eş başkanı Safure Güneş de polislere sert çıktı.
Komiserleri indirmediği takdirde
Polis harekete geçti. O sırada bir darbede kadın başkanın başına geldi. Müdahale devam etti. Çevredekiler kadın başkanın etrafında toplandı. Güneş ambulansla hastaneye kaldırıldı.